Sinem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yeni yılın son günü bir geleyim şu Birkan'la bir tanışayım dedin.
Evet öyle.
İyi yapmışsın. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Sinem hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sesim geliyor mu?
Biraz.
Nereden geliyorsun?
İzmir'den.
İzmir'den geliyorsun. Sesim az mı geliyor desem?
Biraz az geliyor, evet.
Evet, biraz mikrofonda mı sorun var acaba?
Bilmiyorum ki. İzmir'den geliyorsun.
Evet.
Kaç yaşındasın?
26.
26. Daha önce evlilik falan yaptın mı?
Hayır.
Ailenin haberi var mı buraya geldiğinden?
Evet var.
Ne iş yapıyorsun?
Otomotiv sektöründe hasar.
Hasar tespiti.
Hı hı.
Ekspertiz olarak.
Evet öyle.
Sigorta. Güzel.
Neden ben?
Ağırbaşlı bir insan olduğunuz için.
Anladım. Kendinden biraz bahseder misin?
26 yaşındayım. İzmirliyim. Annem babam da İzmirli.
Evet.
Burcum terazi. Ağırbaşlı bir insanım. Hayvanları çok seviyorum. Atlara özel bir ilgim var.
Atlara.
Evet.
Evet.
Aa ne güzel. At biner misin?
Ara ara gidiyoruz evet yeğenimle.
O konuda bayağı profesyonelim ben.
Birkan da biner.
Seviyorsa güzelmiş.
Zaten
Onun haricinde Ebru sanatını seviyorum. Bu kadar söyleyebilirim.
Ebru sanatı.
Ebru sanatı o da güzel.
Profesyonel misin o konuda?
Yok, ortaokuldan başladım açıkçası. Ara ara yapıyorum yine.
Anladım.
Yeteneklisin demek ki.
Hoşuma gidiyor o tarz şeyler.
Ebru sanatı zaten pek günümüzde kalmadı gibi bir şey ya.
Var yine yapanlar. Ne güzel Sinem de devam ettiriyor bunu. Ayrıca da hamaratmış, güzel yemekler de yapıyormuş.
Evlilikten... Vay güzel. Evlilikten beklentilerin neler Sinem? Anlatır mısın biraz?
Herkeste olduğu gibi huzur, düzgün bir yuvamız olsun isterim yani. Ama beklentiler kısıntılıdır yani aslında şey,
Ani kararların var mıdır? Düşünerek mi karar verirsin yoksa ani bir anda olsun bitsin falan mısındır?
ani fevri değilimdir, sabırlı bir insanımdır.
Sabırlı mısındır? Hayatı ani yaşamayı sever misin?
Efendim?
Hayatı ani yaşamayı sever misin?
Yok, hayır.
Ben biliyorsun aileme düşkün bir insanım. Karşımdaki insanın da ailesine düşkün olmasını istiyorum.
Hı hı.
Senin ailenle aran nasıl?
Benim ailemle aram iyi.
Ne güzel. Kaç kardeştiniz?
Üç kardeşiz.
3 kardeş.
En küçük benim. Ablam evli, abim var bir de.
Güzel.
Biraz yorum alabilir miyim?
Biraz yorum alalım peki locadan. Memati'nin arkadaşı konuşacak. Murat, verin mikrofonu.
Heh.
Öncelikle hoş geldiniz Sinem Hanım.
Hoş bulduk.
Ben olumsuz görüyorum direkt.
Bu mudur?
Aha. Ben
Evet.
Neden olumsuz görüyorsun?
yakıştırmadım. Sen, ben beğeneceğini düşünmüyorum.
Belki beğeneceğim.
Çünkü senin yani istediğin tarz değil diye düşünüyorum.
O da onun fikri. Naz'ın da mikrofonu açalım. Peki. Naz'ın da mikrofonunu açalım. Buraya da bir mikrofon verelim.
Ben de olumsuz görüyorum. Yani yakıştırmadım tabloyu.
Anladım.
Şimdi İbrahim acaba yorum mu yapacak yoksa kıyafeti mi bir eleştiride bulunacak?
Bir de İbrahim bir giyinişini falan.
Nerede mikrofon? Sana ne benim ne giydiğimden adlı bölümümüzün naçizane ve tek jüri üyesi.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha ses.
Ha ha. Ha.
Hanımefendi tam sizin istediğiniz gibi giyinmiş Birkan Hanım. Bey. Birkan Bey.
Abo.
Kardeşim kusura bakma. Ama
Dil sürç.
olumsuz olacağını düşünüyorum. Çünkü senin dış, yani güzelliğe fazla önem vermediğini biliyorum ama dış görünüş olarak bazı kriterlerin olduğunu biliyorum. O yüzden olumsuz olacağını düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim İbrahim.
Peki var mı başka yorum olan?
Rica ederim.
Kim? Nagehan. Nagehan da yapsın.
Ben de olumsuz olacağını düşünüyorum.
Niye?
Bilmiyorum, içime öyle doğdu.
İçine öyle doğdu.
İçine mi doğdu Nagehan? Nagi, buradayım.
Ne oldu?
İçine mi doğdu? He?
Olumsuz olacağı doğdu. Ne var bunda? Olumsuz olabilir dedim. Ya içime doğanı söyledim.
Olumsuz diyor. Neden diyor acaba? Çok merak ettim. Neden acaba?
Bu magazin müdürü boşuna konuşmaz böyle bu. Dur sen. Ne oluyor gene?
Tabii ki konuşun. Bilmiyorum.
Ha? Aa, dur arkamda kaldın Nagehan.
Nagehan?
Ne oluyor? Bir kaynıyorsunuz orada. Yoğun bir şey, elektrik aldım.
Kıskandın mı Nagehan Birkan'ı?
Yo, ne alakası var?
Bilmem.
Kıskanmadım. Ben sadece içime doğanı söyledim.
Niye kıskansın ki?
Bilmiyorum.
Kıskanmak için sebebim var.
Siz hoşlandığınız birini kıskanmaz mısınız?
Hoşlanıyor.
Hem de kanıtlı. Mesaj.
Kanıtlı.
Mesaj yani.
Mesajlı. Oo, iddialar bir hayli büyük.
Birkan'a da soralım.
Ne mesajından bahsediyorsun?
Daha dün Okan'dan hoşlanıyordun ya.
Mesaj Birkan'da.
Daha dün sen hoşlandığını söylemiyor muydun?
Ne mesajı Birkan?
Hayır, Birkan'da mesaj.
<clears throat> Ya şimdi şöyle bir şey oldu.
Var mı öyle bir şey gerçekten?
Nagehan 2-3 gündür falan, ilkten 2 gün falan Instagram'dan yazdı, sosyal medyadan.
Sana?
Ama böyle bir şey değildi yani. Hoşlantı tarzı bir mesaj değildi. Biz burada dans etmiştik.
Biliyorum, hatırlıyorum. Konuştuk dün.
İşte bana diyordu ki işte insanlar bak bizi ne kadar yakıştırıyor falan filan diye mesajlar atıyordu. Ben de olabilir diyordum. Niye sen bunu niye takıyorsun ki dedim falan. Ben hiç umursamıyorum diyordum.
Hı.
Neyse bir şey yazdı, cevap vermedim. Akşam oldu, eve gittim. Tekrar Nagihan'dan 2 tane fotoğraf geldi.
Aa, hayırdır? Fotoğraf.
Bizim yan yana koydukları fotoğraf insanların sosyal medyada. Bu ne alaka dedim.
Ha.
İşte o sıra oldu bir şeyler gelişti. Kendi anlatsın. Ben daha fazla bir şey anlatmak istemiyorum.
Oldu, bir şeyler gelişti. Nagehan?
Kendi biraz bir şeyler anlatsın.
Ne oluyor?
Ben dedim.
Şöyle Zuhal abla, bu dans gününden itibaren birçok insan mesaj atmaya başladı.
Evet, yakıştırmışlar sizi.
İnsanları bırak.
Bayağı yani bayağı.
Sen de bunu Birkan'la mı paylaştın?
Ben de Birkan'a söyledim. Dedim ki dünden beri dedim bayağı mesaj geliyor bana dedim.
Ha.
Ondan sonra o da dedi ki hani neden taktın dedi. Ben de sadece söyledim dedim. Hani normalde arkadaş istekleri de geliyordu ama o gün daha da bir fazla geldi. Ondan sonra dün gene sosyal medyaya girdiğimde bu Zuhal Topal'la Fan diye bir Instagram hesabı var. Ta bizim Birkan'la yan yana oturduğumuz günleri de bir kolaj yapmışlar böyle bayağı. Ben de Birkan'a attım tekrardan ve altındaki yazıyı attım. Birkan da bana numarasını attı. Hani ara konuşalım dedi.
Oo, bir saniye dur. Şimdi bir talibi var Birkan. İş ciddiye bindi biraz.
Evet, bir talibimi görseydim.
Bir açalım lütfen paravanı önce. Açalım.
Vay vay vay, vay benim halime, dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime, bulamadım çaresini, yandım kaderime. Vay vay vay, vay benim halime, bulamadım çaresini, yandım kaderime.
Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Hoş bulduk.
<clears throat> Hani vereceğim karar lütfen seni üzmesin.
Yok, sorun değil.
Kırılma bana. Kararım olumsuz, bir de benden yaş olarak büyüksün.
Tamam.
Bir yaş.
Tamam.
O yüzden kusura bakma, kararım olumsuz.
Sorun değil.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Canım benim, şimdilik uğurluyorum seni Sinemciğim.
Rica ederim. Tamam.
Sonra görüşürüz. Şimdiden iyi seneler diliyorum.
İyi seneler.
Alkışlarla. Şu meseleyi bir çözelim.
<clears throat> Neyse öyle oldu. Telefonlaştık. Aradı beni Nagehan.
Telefonlar verilmiş, alınmış.
Evet, yani normal. Evet. Merak ettim yani. Niye sen 2-3 gündür bu konuyu takıyorsun? Ne insanlık hali, merak edebiliriz. Doğru mu Zuhal abla?
Yani.
Ya ben art niyetli konuştum. Kendisi söyleyebilir. Ben art niyetli konuşmadım.
Yok, burada art niyet diye bir şey yok.
Şimdi
Belki bir hoşlanma durumu olabilir.
zaten söyledi.
Ne söyledi?
Anlatsın işte. Kendini anlat ya Nagehan.
Sonra biz telefonda konuşmaya başladık Zuhal abla.
Ay bırak şimdi onu bunu. Hoşlanıyor musun sen Birkan'dan?
Şöyle, daha öncesiyle alakalı hiçbir şey yok. O dans günü şimdi ister istemez göz temasına...
Ha dansla başladı her şey.
Şurada da görüyoruz. Ne dansmış be kardeşim, yer yerinden oynadı dün. Devam ediyor etkileri de yani.
Ama benim
Artçı şokları devam ediyor dansın.
anlamadığım nokta var Zuhal abla. Neden dans olarak beni partner olarak seçmiş benim haberim yok. Ben geç geldim.
Aa, sen mi seçtin Nagehan? Ben Baha eşleştirdi diye biliyorum.
Nagehan seçmiş. Öyle dedi, kendi dedi, ben bilmiyorum.
Sen mi seçtin Nagehan? Sen var ya sen. Bak bana bak. Sen mi seçtin Birkan'ı? Doğru söyle.
Zuhal abla şöyle bir şey, Baha abi dedi ki eşleştirmeleri yapıyordu. O sırada sıra bana geldi.
Ha.
Boylarımız Birkan'la uyuyor diye ben Birkan'ı seçtim. Yani özellikle yapmış olduğum bir şey yok gerçekten. Ya gerçekten Baha abi söyler misin? Var mıydı yani içinde bir art niyet?
Ya sen bırak Baha abini falanı filanı, biz sana soruyoruz ya.
Yoktu. Seçerken kesinlikle böyle bir şey yoktu Zuhal abla.
Hay benim anlamadığım bir şey var.
Ya ben eşleştirdim yani.
Sen dün bana öyle bir şey söylemedin mi?
Niye? Ben kendim seçtim seni, evet.
Dün mü önceki gün?
Tamam, ben seni kendim seçtim.
Hayır ya, ben eşleştirdim ya. Ben eşleştirdim.
O diyor ben seçtim, o diyor ben eşleştirdim.
Hayır, ben eşleştirdim.
E şimdi diyor ben seçtim diyor.
Aynen.
Hatta ikinci gün Birkan katılamayacak sandık.
Evet.
Gelmeyecek, başkasıyla eşleştirecektim. Birkan gelmiş. O da dedi ki yok yok Birkan gelecek dedi. Hani başkasına gerek yok dedi.
Benim geleceğimi nereden biliyorsun sen?
Ben de dikkatimi çekmedi açıkçası. Demek ki ondanmış.
Ben soruma cevap alamadım.
Şöyle.
Sen hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun Birkan'dan? Bence hoşlanıyorsun. Hay niye savunmaya geçiyorsunuz? Neyin inkar? Burası evlilik programı. İkiniz de bekar. Yaşınız birbirine denk. Bir durumunuz yok yani. Hani varsa öyle bir şey bilelim. Arkadaşların var diyor. Niye, neden çekiniyorsun? Ben onu çözemedim. Ne var ki bunda? Hoşlanıyor olabilirsin.
Ben zaten kendisine söyledim Zuhal abla da ben kendisiyle paylaştım. Neden? Ya ben diğer insanlarla paylaşmadım ki. Ben direkt kendisine söyledim.
Ama burada bir şey gizli kalmaz biliyorsun işte.
Buradaki...
Bir şey soracağım. Diğer insanlarla paylaşmadın mı?
İbrahim.
Paylaşmadın mı kimseyle benden hoşlandığını?
Hayır, ilk seninle paylaştım. Seninle sen öyle...
İlk beni geç diyorsun ya, burada ne alaka?
Bir de İbo'yla paylaştım. Onun haricinde başka kimse...
Nagehan tanımak istiyor musun Birkan'ı? Sen Nagehan'ı tanımak istiyor musun?
Ya ben niye böyle kıvırıp evirip konuşuyor ki ben?
Ay bir lafı döndürdüler, dolandırdılar. Ne oluyor?
Ben anlamadım noktaya. Ne bu dönmece? Yani varsa bir şey söyle,
Yani.
Söyledim dedim zaten Birkan.
konuşuyoruz işte. Ya bu ne yani? Net ol, net değilsin.
Tamam Birkan söyledim dedim zaten. Söyledim dedim.
Bak beni kazanmaya çalışırken kaybediyorsun.
Dedin. Hoşlanıyorsun.
Allah. Sen dün o zaman sen de dün kendin söyledin.
Zuhal Hanım.
Bak beni kazanmaya çalışırken kaybediyorsun.
Zuhal Hanım.
Tamam dün sen kendin de söyledin olan ben de seni beğeniyorum falan.
Şuraya gelsene bir Nagehan. Uzaktan uzağa. Komşu gibi. Ha, gel otur şöyle konuşun. Açık açık, açık açık konuşun. Ne var bunda çekinecek?
Buyur Angelina, bir şey mi söyleyeceksin?
Bırak şimdi başkasını.
İstiyor musun sen olsun Birkan?
Yani söyleyen o, ben onu merak ediyorum. Böyle bir tavırla neye yaklaşıyorsun sen ya?
Ya bir tavırla yaklaşmıyorum. Zaten ben sana dün kendim söyledim dedim. Şu an inkar etmedim ki.
Hayır inkar yani burada öyle bir duruyorsun ki net değilsin ya.
Hayır, inkar ettim demedim. Ben zaten kendim sana birebir söyledim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana söyledim dedim.
Senin benden hoşlandığına ben inanmıyorum.
Niye?
İnanmıyorum.
Neden?
Bilmem, Nagehan bana hiç inandırıcı gelmiyor.
Aa.
Bir ya loca arkadaşlarından birkaç kişi konuşabilir mi ya? Çağrı el kaldırıyor, bir konuşsana kardeşim.
Çağrı niye inanmıyor?
Ben burada Nagehan'ın hayran gönüllü olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynen öyle.
Hayran gönüllü. O da yeni bir şey olsa gerek.
Yani şıp sevdi gibi.
Hayran oluyor çok çok sık.
Çünkü dün Okan abiyle yani görüntüleri falan vardı.
Okan benim eski bir arkadaşım. Ben burada daha dün de söyledim. Benim daha önce Okan'la resimlerim de vardı. Benim Okan'la daha önce görüşmüşlüğüm var.
Sen ne yaptığını
Annesini
Peki sen Deniz'e talipken,
bilmiyorsun ya.
Aa.
sen Deniz'le görüşürken neden bana tekrardan talip çık dedin?
Bu nereye gidiyor be? Farkında mısınız? Birkan çıktı. Niye gitti? Kafa gitti. Sinirlendi.
Yani Zuhal abla biz gerçekten Nagehan'la sadece arkadaşız yani. Önce bir arkadaşlığımız var. Annesini falan, bütün ailesini tanırım. O da benim annemi falan bilir. Biz sadece Nagehan'la arkadaşız yani.
evime çıkıp girmişliği var yani. Sürekli bir Okan. Ben dün de söylemedim Zuhal abla.
Naz bir şey biliyor musun bu konuyla ilgili? Bir açsanıza Naz mikrofonu. Birkan gitti.
Evet, evet biliyorum. Hatta dans provası yaptığımız gün ben böyle hepsi de duymuştur. Söyledim ki burada dans teması göz temasından yarın öbür gün herkes birbirinden hoşlanıp talip falan çıkacak. Ayrıca Nagehan'ın da Birkan'dan hoşlandığını biliyorum. Bana söyledi yani.
Ama Birkan inanmıyorum dedi. Niye inan? Niye böyle bir şey yaptı sence Nagehan?
Zuhal Hanım, kendisi de Deniz'le görüşürken, ben de Yaprak'la görüşürken beni aramıştı. Telefonda bir saat konuşmuştuk ve tekrardan bana talip gel dedi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Hayır, buna İbo şahit Zuhal abla, kesinlikle bir şey yok.
Tamam, şahit zaten.
Zaten mesaj attığında ben sana söyledim dedim.
Ama şimdi bir saniye, konumuz o değil.
Yaprak'la da kendim konuştum zaten sonra.
Nagehan şöyle yapalım. Sen hoşlanıyorsun çok, kendin de söyledin zaten değil mi? Birkan da hoşlanıyor belli ki, olsun istiyor ki sinirlendi. Yoksa niye tepki versin? Git bir konuş. Git konuş. İnanmıyorum dedi en son. Ne değil nedir? Siz kendi birbirinize açıklayacaksınız yani. Bu böyle olmaz. Hadi git konuş. Sonra tekrar gelirsiniz.